Sayın Başkanım, meclisi burada dur. Abi burayı bombalıyorlar. Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Bu millet bunlardan meclis korktu der. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir. Alın susun. Efendim, gitmek isteyen gitsin başkanım. Gitmek isteyen gitsin.
Yok ya, bombaladılar şerefsizler.
Vereceklerdi. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız. Meclise vuran Uçak şu anda düşmüştür.
Uçak düşürüldü.
Düşürülmüştür.